Ve arkadaşlar fotoğraf makinesi alıyorsunuz ve nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Hangi noktalar çok önemli? Bu videoda anlatıyorum. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir amcaoğlu videosuyla tekrardan karşınızdayım.
Ne diyoruz? Baş parmak.
Selam arkadaşlar, bir amcaoğlu videosuyla yine karşınızdayım. Bu hafta size fotoğraf makinesi seçim rehberi videosu hazırladım. Şimdi ortalama bana ayda yaklaşık 750-800, bazen 1000 tane mail geliyor. Bu ortalama bir rakam. Hangi fotoğraf makinesini almalıyım sorusuyla karşılaşıyorum. Şimdi ben de düşündüm, taşındım. Bunların hepsine teker teker cevap verebilme ihtimalim neredeyse imkansız arkadaşlar. Yani her ay 1000 tane maile cevap vermek gerçekten <laughs> varsa bana ücretsiz asistanlık yapacak biri maillerimi ona göndereyim, benim adıma cevap versin diyeyim. O yüzden ben de böyle bir video yapmaya karar verdim. Öncelikle videonun en sonunda söylemem gereken şey en başında söyleyeceğim arkadaşlar. Bir marka model belirtmeyeceğim. Orası net. Çünkü buna ihtiyacınız yok. Neden buna ihtiyacınız yok? Bu videoda kanıtlayacağım. Gelin isterseniz bakalım, madde madde bunları size hazırladım. Bir fotoğraf makinesi alırken nelere ve hangi noktalara dikkat etmeniz gerekiyor? En doğru seçimi nasıl yapabiliriz? Bunları size maddelerle sıraladım. Şimdi diyelim ki bir fotoğraf makinesi alma sürecine girdiniz. İster öğrenci olun, 14-15 yaşında olun, 17-18 yaşında, üniversite çağında olun, isterseniz ev hanımı olun, isterseniz de emekli olun ve böyle workshoplara katılmak için bir fotoğraf makinesine ihtiyacınız olsun. Yeter ki fotoğraf çekme isteğiniz olsun. Amatör olabilirsiniz, giriş seviyesi veya giriş seviyesinin bir tık üstü olabilirsiniz. Çünkü artık profesyoneller bu tip noktalara takılmıyorlar. Artık onlar ne çekmek istediklerini veya ne almak istediklerini biliyorlar. Nelere ilgi duyuyorsunuz? Önce kendinize bu soruyu sorun. Yani gece fotoğraflarını mı çok beğeniyorsunuz? Portre fotoğraflarını mı çok beğeniyorsunuz? Ya da hareketli cisim, sokak fotoğrafçılığı sayabilirim. Stüdyo fotoğrafçılığı. En çok ilgi duyduğunuz çekim tekniği, başlangıç için söylüyorum. Sizin çekebildiğiniz değil, bakmaktan hoşlandığınız veya işte ah keşke ben de bu tip bir fotoğraf çekebilsem dediğiniz tarz hangisi? Bu minimalist olabilir, mimari olabilir vesaire. Önce onu belirliyoruz. Daha sonradan bir mağazaya gidiyoruz.
Kampanyalara bakıyoruz. Hangi makineler var? Oradaki tezgahtarlardan bize bilgi vermelerini istiyoruz. Ve teker teker bütün makineleri kurcalıyoruz. Ve üstüne basa basa söylüyorum arkadaşlar. Eğer gittiğiniz elektronik markette içinde pil yoksa koydurun içine. Kurcalayın o makineyi. Çünkü o sizin en doğal hakkınız. Oradaki makineleri kurcalayabiliyorsunuz. Bu dilerseniz bir elektronik mağaza olabilir. Dilerseniz şehrinizde bulunan bir fotoğrafçı olabilir. Ya da işte İstanbul'da en çok bilinen Sirkeci bölgesindeki markaların mağazaları olabilir. İsterseniz bunları madde madde nasıl hazırlamışım size onları söyleyeyim. Şimdi ilk önce fotoğraf makinesini elimize aldık, inceliyoruz. Şahsen ben kendi adıma söylüyorum, fotoğraf makinesinde olmazsa olmaz bir şey, her şeyine müdahale edebiliyor olmam lazım. Madde 1, her şeyine müdahale edebiliyor olmam lazım. Yani manuel seçeneklerim fazlasıyla olması gerekiyor. Bu benim adıma. Siz belki otomatik kullanacaksınızdır. Belki böyle minik bir tane fotoğraf makinesiyle idare edeceksinizdir. Ya da böyle büyükçene bir tane DSLR'la çalışmak istiyorsunuzdur. Ama ben kendi adıma söylüyorum, manuel modlarının olması gereken bir cihaza ihtiyacım var eğer ben fotoğraf makinesi alacaksam. Madde 2. Değişebilen lensleri olması, objektiflerinin değişebilme ihtimali olması gerekiyor. Yani bu ihtimal bile benim o makineye o yatırımı yapmama sebep olması gerekiyor. Yani ben bugün bu makineyi aldım, üzerine 18-55 bir kit lens geldi ama ben daha sonradan buna bir tane 50 mm, 85 mm ya da ne bileyim 18-105 lensler satın alabiliyor olmam lazım. Üstündekini değiştirip yenisini takabiliyor olmam lazım. Madde 3. Aksesuarlarını iyi araştırın arkadaşlar. Bazı markaların aksesuarları gerçekten pahalıdır. Burada isim zikretmek istemiyorum. Birazcık araştırırsanız zaten hangi markaların aksesuarlarının, lenslerinin veya işte pillerinin vesairenin korkunç fiyatlarda olduğunu tespit edebilirsiniz. Makineleri çok iyi olabilir ama makineyi aldıktan sonra aksesuarlarına paranız yetmiyorsa o zaman zaten o makineyi de almanın bir anlamı yok. Fazla kafanızı bulandırmayın. Sevdiğiniz love mark dediğimiz gönlünüzde yatan aslan parçası neyse ona ilgi duyuyorsanız gidin ona yoğunlaşın. Daha fazla kafanızı bulandırmayın. Bunu neden söylüyorum? Altını çiziyorum ve bunu her seferinde bağıra bağıra her yerde dile getiriyorum. Kötü makine yok artık. Sadece uygun fiyatlı kampanyalı makineler var. Amatörler için dediğim olay bu. Profesyonel kısma geçmiyorum. Giriş seviyesi ve orta seviye makineler için diyorum.
Sadece uygun fiyatlı makineler var ve pahalı makineler var. Aralarında bunlar kendi içlerinde minik özelliklere ayrılıyor. Tam da o noktaya geliyoruz ve madde 5. Ne çekmek istediğinizi bilmelisiniz dediğimiz noktada tam oraya denk geliyor. Almak istediğiniz makinenizde eğer video çekim özelliğinin çok iyi olmasını istiyorsanız ona göre makinelere yönelin. Eğer tamamen fotoğrafçılığa yönelmek istiyorsanız o zaman makinenin aksesuarları vesaire demiştik. Veya işte bunun öyle bir makine olması gerekiyor ki hızlı refleks gösterebiliyor, hızlı netleyen bir makine olması gerekiyor veya daha az kumlanan bir makine olması gerekiyor. Ya da çok fazla seyahat ediyorsunuz ve hafif makine olmasını istiyorsunuz. Bunlar hep tercih sebebidir. Bunları teker teker bir kağıda döktüğünüzde, elediğinizde zaten otomatikman seçenekleriniz de onlarca markadan veya modelden birkaç taneye düşecektir. Devam edelim. Yeni madde. Madde 6. Ağırlık. Seyahat ediyorsunuzdur veya işte artık orta seviye kullanıcılar için bıkmışsınızdır artık çok ağır makine kullanmaktan, aynasıza geçmek istiyorsunuzdur veya ne bileyim aynasız hoşunuza gitmiyordur, aynalıya geçmek istiyorsunuzdur. Hafiflik. Yani o makineyi ne kadar yürüyüşlerde kullanıyorsunuz, ağır olması hoşunuza gidiyor mu ki var öyle insanlar ve tanıdığım insanlar var. Ben fotoğraf makinemin böyle gülle gibi olmasını istiyorum çünkü bana o hissiyatı, güven duygusunu veriyor diyor. Diğer taraftan da bunun hafif olmasını isteyen onlarca insan tanıyorum. Madde 7. Makinenin ne kadar seri çekmesini istiyorsunuz? Belki spor fotoğrafçılığına ilgi duyuyorsunuz veya işte sokakta yürüyen insanların, arabaların vesairelerin falan çekmek istiyorsunuz. Makinenin seri çekim modu sizin için yeterli mi? Şu anda artık günümüzde öyle çok fotoğraf makinesi var ki saniyede işte neredeyse bir film çekecek kadar arka arkaya seri fotoğraf çekebiliyorlar. Asıl en çok insanların birbirine sorduğu ve hatta kendilerine sorduğu soru şu. Aynalı mı, aynasız mı? Ne farkı var? Aslına bakarsanız aralarındaki fark teknolojik fark. Bir tanesi mekanik açılıp kapanan bir ayna, bir tanesi de elektronik bir vizör. Aynanın yerine elektronik bilgisayar. Şahsen ben kendi adıma söylüyorum, zamanında aynasız fotoğraf makinelerine çok direnmeme rağmen teknolojik yenilikler ve aynasız fotoğraf makinelerinin artık teknolojiyle fotoğraf çekmenin çok daha uç boyutlara gitmesinden dolayı ben kendi adıma söylüyorum, aynasız fotoğraf makinelerine bayağı gönlüm kaydı. Ama çok büyük bir kitle de var ki yine benim çevremde o kitle var. Ben deklanşöre bastığım zaman o ayna sesini duymam lazım arkadaş diyen bir kitle var. Sen hangi kitledensin? Bu önemli bir nokta. Hayır ben aynayı istiyorum. Elektronik vizör, bilgisayarlı vizör bana yapay geliyor diyen gruptan da olabilirsin ya da tam tersi de olabilirsin. Ama ben kendi adıma söyleyeyim, iki makinenin de amatör fotoğrafçılar için bir farkı yok. Çünkü siz makineyi sıfırdan aldığınız zaman Giriş seviyesindeki fotoğrafçılar için söylüyorum. Daha önceden bir aynalı fotoğraf makinesinin hazzını, yani o ayna açılıp kapanma sesini tatmamış bir fotoğrafçının aynalı veya aynasız almasında hiçbir fark yok. Çünkü daha önceden kıyaslayabileceği bir makinesi olmamış. O yüzden o konuda çok fazla kafanızı yormayın. Ya aynalı mı alsam, aynasız mı alsam? Özellikle fotoğrafçılığa giriş yapacak olan arkadaşlara bunu söylüyorum. Diğer madde ise, diyelim ki aynasız almaya karar verdiniz. Burada da başka bir nokta önem kazanıyor. Asıl dikkat etmeniz gereken nokta bu. Aynasız bir makineye karar verdiniz ama orta seviye bir fotoğrafçısınız. Daha önce kullanmış olduğunuz bir tane aynalı fotoğraf makineniz var. Orada karlı alışveriş veya karlı alım dediğimiz nokta da orada devreye giriyor. Daha önce kullandığınız lensler yeni alacağınız aynasız fotoğraf makinesine uyuyor mu uymuyor mu? Ona göre bir karar vermeniz gerekir. Günümüzde artık aynasız fotoğraf makinelerine bir tane adaptör takıp işte şu marka ile bu marka birbirine uyuyor, bunun adaptörü şununla, şunun lensleriyle uyum sağlıyor gibi çözümler var aynasız fotoğraf makinelerinde. Onu iyi araştırmanız gerekiyor. Çünkü öbür türlü bir önceki makinede kullandığınız lensler artık çöp ve biliyorsunuz piyasada daha önce satın aldığınız binlerce liraya satın aldığınız fotoğraf makinelerini ikinciye sattığınız zaman yani neredeyse 1000 liralara falan düşüyor, yani 1000-1500 liralara falan düşüyor. O yüzden size tavsiyem mutlaka lenslerinizi ona göre belirleyin makine almadan önce. Diğer bomba bir konu. Bunun için bir anket düzenliyorum arkadaşlar. Yukarıdan bu ankete katılabilirsiniz. Bir tane Canon 6D ile fotoğraf çektiğinizde, geçen gün öyle bir hesap yapmıştık. 6D ile fotoğraf çektiğinizde fotoğrafın baskıya gelmiş hali, yani bastırdığınız zaman, bir kağıda bastırdığınız zaman yaklaşık 2 ya da 2,5 metre civarlarında bir genişliğe sahip baskı. 20 megapikselle. Peki sosyal medyaya yüklediğiniz fotoğraflar 800 x 600'lük bir çözünürlüğe sahip. Sizce burada kaç megapiksele ihtiyaç duyuyorsunuz? Sorun bu. Size seçenekleri yukarıda veriyorum. Önümüzdeki videolarda da bu sorunun cevabını size vereceğim. Belki de hatta videonun altında siz bana cevapları da yazabilirsiniz. Oradan da cevaplayabilirim. Çok enteresan bir sonuç var. Gerçekten bu megapiksel savaşına değer mi sorusunun en güzel cevabı o olacak. Kaç megapiksel, yani 800 x 600'lük bir tane fotoğraf, Facebook'a veya Instagram'a koyduğunuz bir fotoğrafın megapiksel değeri. Yani burada bir megapiksel savaşı yapmanız nedenli önemli, onu vurgulamaya çalışıyorum. Peki megapiksel ne zaman önemli? Onu da belirteyim. Diyelim ki siz profesyonel fotoğrafçısınız veya bunu iş için yapıyorsunuz veya bir bitirme tezi hazırlıyorsunuz. Ne olursa her kesimden birileri için bir şey söylemeye çalışıyorum. Detay fotoğraf çekmeniz gerekiyor. Bir kumaş çekmeniz gerekiyor. Veya işte ne bileyim ürün fotoğrafı çekiyorsunuz.
Orada detaya ihtiyacınız var. Yakın çekime ihtiyacınız var. Orada 20 megapiksel, 40 megapiksel, 80 megapiksel çok önemli. Çünkü orada mutlak netlik üzerine kurulu bir sisteminiz, bir işiniz var. Veya işte ne bileyim bir billboard'a reklam yapıyorsunuzdur. Reklam ajansınız vardır. Dışarıda gördüğünüz o billboardlarda dev gibi bir billboardlara bir fotoğraf çekeceksiniz. Şimdi düşük megapikselli bir fotoğrafla çektiğinizde böyle kare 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 piksel bulanık bir fotoğraf çıkar. O noktada 20 megapiksel, 40 megapiksel savaşları çok önemli. Bu da bir madde olabilir. Odaklama noktaları kullanışlı bir özellik. Ben buna dikkat ediyorum. Odaklama noktası benim için önemli. Full frame croplu makine. Sizce full frame croplu makineden daha mı iyidir? Şahsen ben kendi adıma söylüyorum. Hayır, değildir. Kendine göre avantajları vardır full frame'in ama croplu makinenin de yerine göre croplu olduğu için görüntüyü de birazcık yakın aldığı için avantajlı olduğu noktalar vardır. O yüzden her zaman FF makineleri croplu makinelerden daha iyi değildir. Bunu aklınızdan çıkarın. Tabii ki avantajları vardır full frame'in. Özetle arkadaşlar, kısaca size madde madde bir fotoğraf makinesi almanız gerektiğinde dikkat etmeniz gereken unsurlar nelerdir veya saçma sapan pazarlama terimleriyle sizi yönlendirmelerine izin vermemeniz gerekiyor. Bu videodaki bahsettiğim her şey çok reel, çok gerçekçidir. Ben bir yakın zamanda kendime bir makine aldığım için bunları teker teker irdeledim, baktım, kendime bir liste yaptım. Yaklaşık 3,5 ayda bir alım sürecim sürdü. Hepsini teker teker inceledim. Sonunda bir tanesine karar verdim. Çok önemli değil neye karar verdiğim. Reklamını yapmak istemiyorum markanın çünkü. Ama özetle şuna karar verdim. Makineyi ben artık bir üst seviyeye geçeceğim için ona göre bir makine seçmem gerekiyordu. Aksesuarları bana ne kadar uyacak, ne kadar bulabileceğim aksesuarlar veya işte lens seçenekleri ne kadar çok var. Diğer işte nasıl diyeyim universal lenslerle işte farklı her makineyle uyan lenslerle, markalarla uyum sağlıyor mu sağlamıyor mu bunlara baktım. Tekrarlamak istiyorum. Daha doğrusu özet bir cümle kullanmak istiyorum size. Fotoğraf makinesi alırken şunla şunun arasında kaldığım kısmına takılmayın arkadaşlar. Makineyi elinize alın, menüsünü inceleyin. İçinize siniyorsa o makine sizin makinenizdir. Başkalarının söylediğine de kulak asmayın. Her kafadan bir ses çıkar. Sadece kafanızı karıştırır. Başka da hiçbir şey yapmaz. O yüzden üstüne basa basa söylüyorum. Tek başınıza karar verin. Benden de bu haftalık bu kadar diyorum. Umarım verdiğim bilgiler işinize yaramıştır. Eğer işinize de yaradıysa sizden tek ricam bu videoyu Sosyal medya hesaplarınızda paylaşmanızı rica ediyorum. Çünkü fotoğraf makinesi alım esnasında eminim ki birçok arkadaşınız bu maddelerden faydalanacaktır. Bu haftalık da benden bu kadar arkadaşlar. Önümüzdeki hafta yeni video ile görüşmek üzere ve ne diyoruz? Baş parmak. Bay bay.